Şimdi önce abine, abim bana, ben sana, sen bana, ben abine. Anladın mı? Hazır, başlıyoruz. Al abisi, yavaşça. Al Mustafa. Oy! Oğlum hadi yavaş yapsana.
Gol gol gol!
Haydi bakayım. Hop. Hop. Yavaş, sakin, sakin. Ha. Alo. Nereye attın sen ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Tekrar başlıyoruz. Abi bana, ben sana. Anlaştık mı? Hazır. Başla. Uy. Al abisi. Al Mustafa. Uy. Yapamadı. Aha. Bir daha abisi. Aferin. Al Mustafa. Al, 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 al. Al Mustafa. Kafasına geldi. Aa, yakaladım. Al. Az yavaş sana ya. Kolum. Kolum acıdı ya. Ah, sakin, sakin. Tamam mı? Önce kime?
Ben de. Abiye.
Abiye. Abisi. Şimdi sen de. Oh! Aa, nefes alamadım ya. Hiç yavaş mı sana?
Tüy çıkamadı.
Hazır. Geliyor. Meriç. Meriç'ten Mustafa'ya. Mustafa'dan. Ay! Yakala oğlum onu. Tut oğlum.